Hani eskiden bir söz vardı ya, her 23 Nisan'da söz, tekerleme, nasıl şiir ya da bir şarkı sözü müydü artık bilemiyorum ama şu söz artık anlamını yitirdi. 23 Nisan neşe doluyor insan. Öyleydi değil mi? Ama artık sadece milli bayramlar da değil, dini bayramlar da neşe vermiyor. 23 Nisan neşe dolamıyor insan. Böyle olumsuz bir giriş yaptım ama lütfen kusura bakmayın. Bugün 23 Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bütün çocukların, bütün dünya çocuklarının bu müstesna günü kutlu olsun. Bugünün benim için de ayrı bir önemi var çünkü bugün benim aynı zamanda doğum günüm. 23 Nisan'da doğmuşum. 22-23 Nisan'a bağlayan gece ve yaş alıyorum artık, yaşım ilerliyor, <laughs> yaşlanıyorum. Birileri gelecek, doğacak, büyüyecek, yaşlanacak ve yerine yenileri gelecek. Hayatın döngüsü böyle, yapabilecek bir şey yok. Zamanı gelen gitmesini bilmeli. Peki zamanı gelen, gitmesi gelen gidiyor mu? Yaşam olarak evet, ister istemez ama koltuğa oturan bu ülkede ne yazık ki kalkmak bilmiyor, gitmek bilmiyor. Dedim ya, ülkemizde sıkıntılar, sorunlar çok. HDP diye bir parti var. Sürekli kapatılsın mı, kapatılmasın mı? Halkların Demokratik Partisi, öyle miydi tam açılımı? HDP. HDP milletvekili var. Ermeni asıllı Garo Paylan. Az önce internete girdim, baktım trend topik olmuş Twitter'da. Dedim hayırdır, niye oldu diye. Bir de baktım 24 Nisan'da Ermeniler için Ermeni soykırımı anma günü. O 24 Nisan'ı Türklerin ya da Osmanlı'nın nasıl değerlendirirseniz değerlendirin, Ermenilere soykırım iddiası var. O günde kutluyorlar. 24 Nisan'da kutluyorlar ve her 24 Nisan'da işte yok Amerika soykırımı anacak mı, şöyle olacak mı, böyle olacak mı diye resmen bir yaygara kopuyor. Fakat Garo Paylan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, aynı zamanda Ermeni ve parlamentoda, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde HDP milletvekili olarak yer alıyor. Önerge vermiş Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu Ermeni tasarısını, hani Ermeni soykırımını tanısın. Böyle bir öneri vermiş. Ya arkadaş, ya Garo Paylan kardeşim, bizim ülkede bütün sorunları hallettik. Her türlü sıkıntımızı hallettik. Bu mu kaldı? Yani senin derdin, HDP'nin derdi Ermeni meselesi mi? Hala tartışmalı, resmen kanıtlanmamış bir mesele üzerinden geliyorsun, küfreder gibi, hakaret eder gibi meclise böyle bir öneri veriyorsun. Peki tamam, diyelim ki kabul etti. Ermenistan'daki Ermenilerin ne işine yarayacak bu? Bakın, Ermenistan'a gitmiş, Ermenistan'da Gümrü'yü gezmiş biri olarak söylüyorum buradan. Ermeni halkıyla bizim Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan Türk halkı arasında bir husumet, bir nefret yok. Ermeniler O kadar yakınız ki birbirimize, türkülerimizden yemeklerimize kadar o kadar ortak noktamız var. Ama Ermenistan'daki Ermenilerin derdi Ermeni tasarısı olmaması lazım. Ermenilerin bu soykırım iddiası olmaması gerekiyor. Çünkü Ermenistan'daki Ermeniler aç, sefil durumda. Türkiye ile kapı açılacak Türkiye'den. Eğer açılmazsa ticaret yapamıyorlar. Türkiye'de çalışan o kadar çok Ermeni var ki Ermenistan Ermenisi sadece Türkiye'de değil. Türk Ermenilerinden söz etmiyorum. Garo Paylan gibi değil. Ya da Amerika'da tuzu kuru olan o Ermenilerden söz etmiyorum. Onlar kaşıyorlar bu Ermeni meselesini. Ama düşünmüyorlar ki bu Ermeni tasarısı, bu Ermeni soykırım tasarısı tanınsa Ermenistan'a ne faydası olacak? Sormak lazım buradan Garo Paylan kardeşime. Ne faydası olacak? Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin meselesi bu mu? Neden bu yarayı kaşıyorsun? Nasıl bir çıkarın, menfaatin var senin? Varsayalım tanındı. Türkiye Büyük Millet Meclisi de dedi ki, ulan dedi, tamam lan dedi, biz dedi kestik Ermenileri dedi. Ne faydası var Ermenistan'daki Ermenilere ya da Türkiye'deki Ermenilere ya da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına ne faydası var? Soruyorum ya. HDP'nin derdi bu mu? Bu mu kardeşim sizin derdiniz? Ermeni meselesi mi? Hala kanıtlanamamış, tarihçilerin bile bu konuda anlaşamadığı, uyuşamadığı, kanıtlamakta birçok sıkıntı yaşadığı bir meseleyi geliyorsunuz. Her 24, her 23 Nisan'da, 24 Nisan'da, Nisan ayının bu sonlarına geldiğimiz bu günlerde bu konuyu ısıtıp ısıtıp gündeme getiriyorsunuz. Ama biliyorsunuz ki Türkiye'de birileri bundan rahatsız olacak. Çünkü bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Türkiye'nin yumuşak karnı. Gelip o yumuşak karnını kaşıyorsunuz ve sanki başka meselemiz yokken diğer meseleleri, diğer sorunları, önemli sorunları gölgede bırakıyorsunuz. Bu konuyu tartışıyoruz. Mutlu musunuz ya? Türkiye'nin bu halde olmasından mutlu musunuz? Garo Paylan, bundan mutlu musun? Bu mudur kardeşim senin derdin? Tek derdin, tek meselen bu mu? Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan Ermenisi, Rumu, Arnavut'u, Çerkesi, Türk'ü, Kürdü, Lazı, Pomağı, Boşnağı, Torbeşi, diğer bütün unsurlar ve tabii ki Araplar, Suriyeliler de var. Bütün meselemiz bu mu? Dediğim gibi bir daha soruyorum, bir daha söylüyorum. Diyelim ki tanındı. Bu tanınsa bu durum Ermenistan'daki Ermenilerin karnını doyuracak mı? Kalkınacak mı Ermenistan? Huzura erecek mi? Rahat olacak mı? Karnı doyacak mı? İşte bütün mesele bu. Kemal Kılıçdaroğlu biliyorsunuz elektrikleri kesildi Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Bununla ilgili birçok birçok açıklama yapıldı. Kılıçdaroğlu dedi ki ben bunu Türkiye'de 2020 yılında 4 milyon hanenin elektrikleri kesildi. Yaklaşık 10 milyon insan yapıyor bu. Onlarla empati kurmak için ve bu elektriğe yapılan zam geri alınsın diye elektrik faturalarını ödemeyeceğim dedi ve ödemedi. Sonuçta elektrikleri kesildi. Şimdi bu durumda ne beklersiniz arkadaşlar? Dersiniz ki ya Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir şey yapıyorsa Cumhuriyet Halk Partililer de kendi kendiliğinden birilerinin siz de yapın demesine gerek kalmadan bütün CHP'liler elektrik faturalarını ödemeyecek. Bütün Cumhuriyet Halk Partililer il teşkilatında ne kadar başkan varsa, ne kadar delege varsa ödeme, böyle bir sivil itaatsizlik içerisine girebilirlerdi. Kendi kendilerine birilerinin bir şey demesine gerek yok. Hatta ve hatta biraz daha elimi yükseltiyorum, eli yükseltiyorum. Millet İttifakı'nın o bileşenleri var ya, İYİ Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Parti, tıpkı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi liderleri biz de faturaları ödemiyoruz deyip böyle bir eyleme destek vermeleri gerekmez miydi diye soruyorum. Ve bir de ne görüyorum? Meral Akşener çıkıyor, açıklama yapıyor. İYİ Parti Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na verdiği desteğe bakar mısınız? Kemal Kılıçdaroğlu kabul ederse Selvi Hanım'dan faturasını biz ödeyelim diyor. Ya böyle bir şey söylenir mi ya? Aynı şeyi Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan söylüyor. Şimdi Savcı Sayan'la Meral Akşener, Meral Hanım aynı şey, aynı noktaya geliyorlar. Oysa ben beklerdim ki bütün Millet İttifakı'nın bileşenleri, liderleri biz de faturalarımızı ödemiyoruz bu zamlar geri alınana kadar. Biz böyle bir eyleme, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun eylemine destek veriyoruz demeleri gerekirken Meral abla, Meral Hanım çıkıyor, Sayın Meral Akşener ya faturaları biz ödeyelim demeye getiriyor ya. Şaşmamak elde değil. İnanılmaz bir şey. Tabii ne oluyor bu durumda? Kemal Kılıçdaroğlu sap gibi, armut gibi ortada kalıyor. Ne oldu o zaman, ne oldu? Ne anlamı var Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bu eylemin? Ses getirdi mi? Evet, ses getirdi. Peki ya sonuç? Halkta karşılığı var mı? İşte soru işareti burası. Halkta karşılığı var mı? İşte tartışılacak esas nokta bu. Maalesef halkta yeterli karşılığı olduğunu düşünmüyorum. Evet, gündeme geldi konu. Evet, faturaların yüksekliği zaten biliniyor. Sokaktaki insanlar biliyorlar bunu. Ama insanlar ne kadar buna destek veriyorlar? Evet, haklı bulan var ama destek maalesef, maalesef yeterli derecede değil. Dediğim gibi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu armut gibi, sap gibi ortada kaldı. Destek yok. Destek yok. İşte başından beri söylediğim nokta bu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı etkinlikler, eylemler maalesef yeterli desteği görmüyorlar. Evet, adalet yürüyüşünde bayağı bir arkasından onunla birlikte yürüyen olmuştu. Yürümek kolay ama onun gibi faturaları siz de ödemeyin. Hı? Ödemeyin abi. Onun arkasına takılıp şöyle birkaç bin metre, birkaç yüz metre yürümek kolaydı adalet yürüyüşünde. Ama şimdi Mesela Meral Akşener çıksın desin ben de faturalarımı ödemiyorum. Sayın Temel Karamollaoğlu çıksın ben de ödemiyorum desin. Ahmet Davutoğlu, Babacan hepsi desin. Demokrat Parti lideri Gültekin Bey çıksın o da desin. Ama demiyorlar. Demeyince de acaba Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bu şov mu değil mi diye tartışıyorlar. Evet, bu bir şovdur. Ama iyi niyetle yapılmış, birilerinin sorunlarını dile getirmek için yapılmış bir şovdur. Bunu kötü olarak algılamamak gerekiyor. Dediğim gibi herkes ona destek vermesi gerekiyor. Herkes derken özellikle CHP'liler kendi liderlerini yalnız bıraktılar. Teşkilatları, teşkilat başkanları da en azından buna destek vermeleri gerekiyordu. Vermediler. Tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nun hakkını da yemememiz lazım. Yiğidi öldürelim, biliyorsunuz ben de buradan kendisini çok eleştiriyorum. Ama şu bayram ikramiyeleri var diye emeklilere verilen bayram ikramiyeleri Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde olmuştu. Daha önceden kendisi böyle bir öneri getirmişti. Hatta 1500 lira olsun demişti. Fakat hükümet 1100 lira yaptı. O günden bugüne herhangi bir zam yapılmadı. Tekrar CHP önerge verdi. Zam olsun. En az asgari ücret kadar olsun. Yani <laughs> asgari ücret kadar olsun. 1500 lira bile yapmadılar. Hiç yapmadılar. Olduğu gibi kaldı. Emeklilere dediler ki size zam mam yok. Siz ama yine bana oy vermeye, bize oy vermeye devam edin dedi. Hem MHP hem de AK Parti hem de Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi bu emekliler gidecekler kuzu kuzu, paşa paşa Recep Tayyip Erdoğan'a oy verecekler. Hı? Verecekler mi? Erken seçim, tabii ne kadar erken olacaksa bundan sonraki seçim ya da 2023'te seçim günü sandığa gittiklerinde bu emekli Erdoğan'a tekrar oy verir mi? Vermez diyemiyorum. Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.